Merhabalar çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz. Bugünkü dersimizi biraz daha muhabbet şeklinde. Muhammed Ali Hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sağ olsun, kırmadı hocamız bizi.
Estağfurullah.
Dersimize katıldı o da.
Her zaman hocam, ne zaman isterseniz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bugünkü dersimize geçmeden arkadaşlar, ta 3 hafta önce savaşlara girmeden bir yarışma düzenlemiştim hocam ben. Bu yarışmada dedim ki sorularımı cevaplayanların arasından seçip onları birinci seçeceğiz demiştik. Hocalarınızla birlikte videoları izledik, beğendik ve aralarından bir tanesini de birinci olarak seçtik hocam, değil mi?
Kim hocam o şanslı öğrencimiz?
Kim o şanslı öğrencimiz? O şanslı öğrencimiz de dedim ki Tuğba Hoca. Tuğba Hoca'yı arayalım.
Eyvallah.
Tuğba Hoca bağlanıp şanslı öğrencinin ismini söylesin. Onun akabinde de o arkadaşın videolarını izleyelim hocam bir kısa. Sonra dersimize devam edelim.
Eyvallah hocam.
Buyurun hocam, sizdeyiz.
Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki yarışmamızın birincisini açıklıyoruz. Zehra Önder ve şimdi videomuzu izliyoruz. Hoşça kalın.
Mübareze'de müşriklerden Utbe kardeşi Şeybe, Velid, Müslümanlardan Hazreti Ubeyde, Hazreti Hamza, Hazreti Ali savaşmışlardır. Uhud'daki mübarezede müşriklerden Talha ve kardeşi Osman, Müslümanlardan da Hazreti Ali ve Hazreti Hamza katılmıştır. Hendek Savaşı'nda Beni Kurayza Yahudileri Peygamber Efendimiz'e ihanet etmiştir.
Evet. Zehracığım. Zehra arkadaşımız sadece ve sadece videolarda değil, Kur'an-ı Kerim ve ezberde de çok güzel seviye atladı hocam.
Maşallah hocam.
Yeni Kur'an-ı Kerim'e geçen bir arkadaştı. Bugün çok güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim okuyor.
Allah nazarlardan saklasın.
Zehracığıma böyle bir kitap hocam, bunu birlikte okumuştuk.
Çok güzel.
Muhammed Ali hocanızla birlikte okumuştuk.
Evet, katılıyorum hocam.
Bu kitap çok güzel bir kitap. Bunu Zehra'ya hemen okuması için değil de hatıra koysun kütüphanesine. Vakti geldiğinde, merak ettiğinde Peygamber Efendimizin gazalarını açıp kütüphanesinden indirip okur inşallah, değil mi hocam?
Tabii. Başarılarının devamını diliyoruz tabii ki.
Aynen, tebrik ederiz.
Allah nazarlardan saklasın.
Çok teşekkür ederiz tekrardan Zehra'ya. Buradan selamları gönderelim. Kitabını da inşallah en yakın zamanda ulaştıracağız.
Diğer arkadaşlar için de ayrı bir motivasyon olmuş olur değil mi hocam şimdi?
İnşallah, İnşallah hocam. Arkadaşlar sadece Bizim derslerimizde değil, Muhammed Ali hocanızın derslerinde sorduğu sorular, diğer hocaların sorduğu sorular. Bunlara güzel bir şekilde cevap verenlere biz hediyelerimizi göndereceğiz inşallah, değil mi hocam?
Ve düzenli bir şekilde cevap verenlere, değil mi hocam?
Düzenli bir şekilde cevap verenlere, evet, onlara hediyelerimizi takdim edeceğiz.
Her hafta. İnşallah.
Şimdi bu haftanın dersine de hemen değinelim. Onu da geçelim. Hudeybiye Antlaşması'nı konuşmak istedik.
Öyle mi hocam?
Evet, Hudeybiye Antlaşması. Daha önce hocam Bedir Gazvesi, Uhud Gazvesi, Hendek Gazvesi'ni işledik. Şimdi ise Hudeybiye Antlaşması'na geldik hocam. 628 yılında oluyor bu antlaşma. Peygamber Efendimiz bir gün bir rüya görüyor hocam. Bu rüyada ona umre yapması söyleniliyor. Tabi bu rüyayı gördükten sonra etraftaki sahabelere de anlatıyor ve 1400 veya bazı kaynaklara göre 1500 kişi takribi toplanıp Mekke'ye doğru yola çıkıyorlar. Tabi Mekke'de hala Kureyşli müşrikler var hocam.
Müşrikler var değil mi?
Ve hocam bu müşriklerin kulağına gidiyor tabi. Çok ilginç bir detay var hocam. Peygamber Efendimiz yola çıkmadan önce sahabelere şunu tembihliyor. Yanınıza silah almayınız. Savaşa gitmiyoruz yani. Umre'ye gidiyoruz.
Sadece ibadet etmek için yani.
Sadece ve sadece ibadet amaçları. Ve bu yolculuğa çıkmadan önce tabi istisnalar oluyor. Yani sonuçta bir yolculuğa çıkıyorsunuz.
Çöl hali değil mi?
Çöl hali, hayvanlar, yırtıcı hayvanlar oluyor. Yanına kesici birkaç bir şey almaları gerekiyor tabii ki. Ama savaşsal mühimmat onlar yok.
Ama zırh vesaire onlar yok tabii.
Onları yasaklıyor Peygamber Efendimiz. Ve hocam Peygamber Efendimiz yola çıkıyor. Bir mevkide devesi yere çöküyor. Oraya da kamp kuruyorlar tabiri caizse. Müslümanlar orada bekliyorlar Mekke yakınlarında.
Orada istirahat buyuruyorlar yani.
İstirahat buyuruyorlar. Aynen hocam.
Yol çok uzun olduğu için.
Yol uzun olduğu için orada istirahat buyuruyorlar. Tabi Mekkeli müşriklerin kulağına da böyle bir haber geldiğinde ilk başta tedirgin oluyorlar ve hemen onları Mekke'ye almayacaklarını söylüyorlar. Mekke'ye hiçbir şekilde giremezsiniz. Peygamber Efendimiz Hazreti Osman'ı gönderiyor. Hazreti Osman gidip onlara biz savaşmaya değil sadece Kabe'yi ziyaret etmeye, umre yapmaya geldik. Geri gideceğiz. Mekkeliler hiçbir şekilde oralı olmuyorlar ve onların girişine izin vermiyorlar arkadaşlar.
Tabii bunda bir önceki savaşlarında etkisi var tabii ki, değil mi hocam?
Evet hocam. Doğrudur. Bir önceki savaşlarında çok büyük etkisi var. Zaten Kureyş o zamanlar 3 tane savaştan çıktı.
Askeri gücü, kuvveti eskisi gibi değil hiçbir türlü. Zayıf. Ama yine de Peygamber Efendimizin kamp kurduğu yere yakınlarına 200 tane süvari gönderiyor. Halid bin Velid kumandasında. 200 süvari gönderiyor hocam.
Süvari ne hocam? Ne oluyor süvari?
Hocam süvari atlı birlik.
Atlı birlikler, eyvallah.
Atlı birlik, yayan değil. Atlı birlik daha hızlı. Ve Peygamber Efendimizin gönderdiği Hazreti Osman'ı da Mekkeli müşrikler hapsediyorlar.
Allah Allah.
Esir alıyorlar.
Elçi olmasına rağmen.
Elçi olmasına rağmen.
Normalde elçiye zeval gelmez yani.
Dediğiniz gibi evet, elçiye zeval gelmez ama bazı had bilmezler mi diyelim hocam, ne diyelim, ahlaksızlar mı diyelim.
Ahlaksızlar diyelim artık. Çünkü savaşın da bir ahlakı vardır yani, değil mi?
Öyle öyle ama Hazreti Osman'ı esir alıyorlar. Bunun üzerine tabii bizim Müslüman sahabeler celalleniyorlar haber gelince, hatta ve hatta şehit edildiği haberi bile geliyor. Ve Müslümanlar buna tabii karşılık vermek isteyince o ara müşriklerin gönderdiği birlik esir alınıyor hocam. Ve bunun üzerine müşrikler de anlaşmaya sıcak bakıyorlar. Anlaşma için insanlar gönderiyorlar Peygamber Efendimiz yanına. En son Süheyl bin Amr hocam Peygamber Efendimizle görüşmek için geliyor. Ve çocuklar geldiğinde Peygamber Efendimiz onunla anlaşmaya sıcak bakıyor. Anlaşmayı Hazreti Ali'nin yazmasını istiyor Peygamber Efendimiz. İmzalayanlar da Efendimiz ve Süheyl bin Amr olacaklar. 11 tane madde çıkarıyorlar.
Ne hocam peki bu maddeler?
Hocam bu maddelerin hepsini geçmeyelim. Fakat aralarında çok önemli, çok önemli, çok enteresan maddeler var.
Böyle aynen en önemlilerini,
Bir tanesi mesela müşriklerin ve Müslümanların 10 yıllık bir barış antlaşması. Hiçbir şekilde savaşma yok, yasaklı.
ateşkes gibi bir şey yani.
Ateşkes gibi bir şey. Bunun üzerine bir de şöyle çok enteresan bir anlaşma var ki, olur da Mekke'den bir müşrik veya Mekke'den Müslüman olup da Medine'ye gelip Peygamber Efendimizin yanında kalmak isteyen birisine Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar alamazlar. Yasak. Yani Mekke'den gelen birisi Medine'ye giremez. Müslüman da olsa.
Ve şu da çok ilginçtir ki Medine'de yaşayan veya Medineli olan birisi Mekke'ye giderse onu Mekkeliler alabilirler.
Aslında görünüşte Müslümanların aleyhine olan bir şey değil mi hocam?
Görünüşte aleyhine, tamamen aleyhine zaten. Burada bir eşitsizlik var hocam. Burada bir usulsüzlük var. Ama Peygamber Efendimiz olsun diyor. Tamam diyor. Çok da ilginç bir olay geçiyor orada. Peygamber Efendimiz bu anlaşmayı yaptıktan sonra imzalamadan önce Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel Peygamber Efendimizin yanına geliyor. Tabi yaralanmış. Müslüman kendisi. Babası Müslüman değil ama oğlu Müslüman. Ve Peygamber Efendimiz'e beni yanına al diyor. Bana böyle böyle şeyler yapıyorlar diyor. Peygamber Efendimiz Süheyl'e diyor ki bak daha imzalamadık anlaşmayı. Ebu Cendel benim yanımda kalsın. Süheyl diyor ki asla. Benim oğlum. Bu anlaşmayı bu şekilde yapmam. Alırsan, izin verirsen anlaşmayı bozarım diyor.
Halbuki anlaşma daha imzalanmamış değil mi?
İmzalanmamış. Böyle bir olay hocam. Ve bir anlaşma daha var. Müslümanlar o gün, o yıl içerisinde Umre'ye gelemeyecekler. Ancak bir sonraki seneye gelecekler ve onda da 3 gün kalıp geri dönecekler. 3 günlük bir müsaade var sadece. Peygamber Efendimiz imzalıyor anlaşmayı. Süheyl bin Amr da imzalıyor Kureyşliler adına. O yıl tekrardan Medine'ye dönüyorlar. Ondan sonraki sene gelip Umre yapmak üzere. Böyle bir anlaşma hocam. Böyle bir olay.
Eyvallah.
Arkadaşlar Hudeybiye Antlaşması'nı unutmayalım.
Ağzınıza sağlık hocam.
Eyvallah, estağfurullah hocam. Sizin ayağınıza sağlık. Geldiniz.
Her zaman hocam, ne zaman isterseniz.
Mutlu ettiniz. O zaman arkadaşlar sorumuza geçelim. Bu haftanın sorusunu da size Muhammed Ali hocamız soracak.
Evet çocuklar, biliyorsunuz Hudeybiye Antlaşması yapılmadan önce bir kişi, bir Müslüman kişi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin safına geçmek istiyordu. Ama buna izin verilmedi. Bu kişinin adı ne? Bunu cevaplandırmanızı istiyoruz bu haftalık.
Eyvallah. Tamamdır hocam.
O zaman
Çok güzel bir soru oldu. O kişinin ismini videoda zaten zikretmiştik, söylemiştik.
tabii.
Haftaya kadar gönderin. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Online derslerimizi kaçırmamak için abone olalım ve bizi sosyal medya Kubbe Çocuk hesaplarından takip edebilirsiniz.
Allah'a emanet.
Teşekkür ederiz. Kubbe Çocuk.